And I'll keep it.
Herkese merhaba, ben Kaan ve bugün sizlerle dev çekiçler modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, öncelikle bu mod bize madende inanılmaz bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Ee, modumuza geçmeden önce ben direkt bir game mode sıfır yapacağım. Evet. Ee, normalde madene indiğiniz zaman böyle bir yer bulursunuz ve madene inersiniz. Ama madende çok fazla zaman geçirmek istemiyorsunuz ve video uzuyor. Ee, buna çözüm olarak arkadaşlar bu modu çıkarmışlar, yani dev çekiçler modunu. Ee, gördüğünüz normal elmas e, kazmalardan demiri de olur. E, bir blok kazabiliyordu. Ama bu dev çekiçlerin özelliği birden fazla blok kazabilmeleri. Örneğin bir tahtadan e, çekice bakalım. Tahta olduğu için biraz yavaş kazıyor ve gördüğünüz gibi tek vuruşta gördüğünüz yaklaşık olarak on bloğu e, kırabiliyor arkadaşlar. İkincisi stone, yani taştan. Bu biraz daha hızlı. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar elimize cobblestone. Evet, yirmi üç tane alanı aldı. Bu da bazen değişiklik gösterebilir. yirmi üç, otuz iki. E, yaklaşık olarak on blok alıyor arkadaşlar. Çevresindekileri alıyor tabii ki de. Siz bunu geniş bir yere kırmaya çalışırsanız tabii ki de daha fazla yer alacaktır. Ama yaklaşık olarak on ila yirmi arasında, e, blokları kırabiliyor. Üçüncüsü iron, yani demirden olanı. Demirden daha hızlı ve daha fazla alanı harcıyor. Gördüğünüz bu şekilde madende inanılmaz derecede kolaylıkla, e, madene inebilirsiniz arkadaşlar. E, Iron da bayağı iyiymiş. Gördüğünüz gibi. Önünde olan ne varsa hepsini süpürüyor ve madende, e, çok fazla zaman harcamanızı, e, önlüyor arkadaşlar. En son olarak ise Diamond çekiç. E, bu arada görünüm elimizde bu şekilde oluyor. Böyle bayağı bir büyük. Kafam kadar çekiç var zaten. E, bunda Diamond'ı da yerden kazalım. Evet, gördüğünüz gibi çok mükemmel bir mod. Şuradan tabi bu modun da eksi bir yana bir blok kazamamamız. Aslında sağ tıkladığımız zaman, e, tek blok, e, tıklama özelliği olsaydı gerçekten daha iyi olabilirdi. Neyse, bu haliyle de güzel bir mod. E, Golden alanı unutmuşum. Golden'da bu şekilde yaklaşık olarak Iron kadar kazıdığını söyleyebilirim. Evet, Iron kadar kazıyor. Ve elime kaç tane cobblestone? Bayağı bir stack e, cobblestone geldi. Şimdi yapımlarına bakacak olursak arkadaşlar, Wooden olan, e, beş tane tahta, iki tane stick, yapımı oldukça kolay. Ve artı iki saldırı hasarı var. Stone bu şekilde. Taştan. Bu iron. Bu golden. Bu ise diamond. E, diamond değer mi diyorsunuz? Gerçekten değer arkadaşlar. Hem artı beş saldırı hasarı var ve Madende bu kadar hızlı olmak istiyorsanız resmen bununla tüneller açabilirsiniz. Yapımları da oldukça kolay. E, tabi elmas bulabilirsiniz altı tane. E, siz de elmastan bir çekiç yapabilirsiniz arkadaşlar. E, modun temel e, ismi yani konusu, anlatımı bu şekilde arkadaşlar. Oldukça basit bir mod. Her mod basit zaten. E, mesela tahta, toprağı da bunlar kazabilir. Her türlü madeni kazamaz. Evet. Gördüğünüz gibi toprakları da ben de bunu yeni öğrendim. Toprakları birer birer kazıyor. Sadece taş ve maden şeklinde olanları çoklu şekilde kazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi toprağı da birerle kazıyor. Evet, bu da güzel bir özellik. Eee, neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.